Onu konuşmasını yapmak üzere davet ediyorum. İbrahim Hocam buyurun.
Çok muhterem Milli Ekonomi Modelinin sahibi Profesör Doktor Haydar Başbey, değerli katılımcılar, değerli misafirler ve ekranları başında bizi izleyen aziz Türk milleti, hepinizi saygı ve sevgilerimle selamlıyorum. Kapitalist anlayışla yetiştirilen bizler esasında kapitalizmin ne olmadığını Profesör Doktor Haydar Başbey sayesinde anladık. Öncelikle bunu itiraf etmek zorundayım. Bu itirafı sadece ben değil, kapitalizme gönlünü adamış, kendini adamış bir sürü profesör, bir sürü akademisyen de itiraf ediyor. Bakın bizim takdirle ta, e, tavsiye ettiğimiz insanlar, gerek yerli gerek yabancı hocalarımız kapitalizm hakkında neler söylüyor? Kapitalizm yoksulluk, işsizlik, umutsuzluk, kamu mallarının sağlanamaması, doğmamış nesillerin refahının göz ardı edilmesidir Rubuni. Gelişmekte olan ülkeler finansal kuruluşlar sayesinde kendilerini kobay olarak kullanıyorlar. Amerika Birleşik Devletleri para basarak krizin faturasını gelişmekte olan ülkelere çıkartıyorlar. Bu imkanı olmayan ülkeler de krizin faturasını ülkelerindeki vatandaşlarına çıkartıyor. Çok enteresan bir ifade. Ömer Faruk Çolak Hoca'nın, Profesör Doktor Ömer Faruk Çolak Hoca'nın bir ifadesi. Kapitalizm kırmızı başlıklı kız hikayesindeki kılık değiştirmiş kurttur. Bu ifadeleri, bu itirafları çoğaltmak mümkün. Ama ne yazık ki maalesef bu hocalarımız, bu bilim adamlarımız gerek yerli gerek yabancı bunun yerine bunun yerine yeni bir çözüm yolu ne yazık ki koyamıyorlar. İşte tam bu noktada Milli Ekonomi Modeli ve Profesör Doktor Haydar Başbey karşımıza çıkıyor. Saygı ve sevgilerimi sunuyorum.
İbrahim Bey'e teşekkür ediyorum.